Bugün pazartesi, yeni bir hafta. Bismillah dedik, pantolonu giydik. Yolumuza çıkacağız. Bakalım bugün dedenin muayenesini yaptıracağız. Son zamanlarda çekim açılarımla alakalı <laughs> laf edenler var. Böyle çekeyim sizlere de. Şu güzelliklere bak ya Rabbim ne güzel yaratmış maşallah. Tabi burada daha güzellikler de var. Şimdi bugün dedenin muayenesini yaptıracağız. Muayeneye gitmeden önce de erkekliğin şanındandır. Pazartesileri bizim fix. Kelle paça kolejeni yükleyerek haftaya başlıyoruz. Bakalım şimdi Ali'yi almaya geldim. O da gelsin. Gidelim kelle paçamızı vuralım. Haftaya başlayalım. Dede de muayeneden geçerse bugün tadından yenmez. Bismillahirrahmanirrahim.
Five minutes later.
Evet arkadaşlar, dedeye bir cold startı verelim. Harbiden cold start. Ben bile güne zor başladım. Bakalım bu araba ne yapacak. Coşku geliyor.
Ananı s**eyim, bu hiç güzel bir ses değil.
Oh be. Yine çok uğraştırmadan çalıştı. Soğuk havalarda biraz gaz vererek çalıştırıyoruz. Bu her karbüratörlü arabalarda olur arkadaşlar. Yoksa arabamızın herhangi bir sıkıntısı yok.